Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili balıklar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, yakın zamana niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı arkadaşlar? Bu arada fincanımı açmadan önce şöyle bir yol çıkmış, görüyor musunuz? Ama ferah açık bir yol varsa böyle bir yol, seyahat niyetiniz gerçekten çok güzel görünüyor. Güzel bir şeylere gideceksiniz ya da yoldan gelen biri mi olacak arkadaşlar? Böyle bir durum görünüyor. Evet, şöyle fincanımızı açalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Ve fincanımı açıyorum. Evet sevgili balıklar, şöyle bir bakalım. Şimdi yeni bir ayrılık yaşandı mı? Birinden ayrıldınız mı? Bir ayrılıktan dolayı bayağı bir moraliniz bozuk görünüyor. Fakat kendini anlatmak isteyen birisi var karşınızda. Yani ben sana kendimi anlatmak istiyorum. Durum göründüğü gibi değil, senin düşündüğün gibi değil diyor. Birisi haksızlığa uğradığını düşünüyor ve size kendini anlatmak istiyor. Sevdiğiniz insan, partneriniz olabilir. Ya da işte yollarınızın ayrıldığı bir arkadaşınız olabilir. O da olabilir. Ama diyor ki benim sana açıklamam lazım. Bir şeyler göründüğü gibi değil. Onunla konuşacaksınız. Ve gerçekten de açıklayacak, anlatacak kendisini. Bazı yanlış anlaşılmalar var bakın. Yanlış anlaşılmalar düzelecek sevgili balıklar. Biraz bazı şeyleri fazla büyütmüş olabilirsiniz. Yanlış anlamış olabilirsiniz. Ama düzelmeler olacak. Şimdi kısa süren bir iş durumunuz mu oldu? Böyle bir süre çalıştığınız bir yer ama kısa bir dönem çalıştığınız bir yer. Kısa bir dönem çalıştığınız bir yerde çok güzel etkiler bırakmışsınız. Oradan tekrar sizi arayabilirler, tekrar çalışmak isteyebilirler. Bu sefer daha uzun dönemli bir çalışma isteyebilirler. İş teklifi alabilirsiniz. Bunun dışında farklı iş fırsatları yakalayabilirsiniz sevgili balık burçları. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, bir borç alma ya da borç verme durumunuz söz konusu. Eğer borç alırsanız veya borç verirseniz bununla ilgili 6 vakitten önce geri dönmeyebilir, bilginiz olsun. Ya da sizin ödemeniz 6 vakit sürebilir. 6 hafta ya da 6 aylık bir süreçte. Şimdi arkadaşlar bir yüzük gördüm. Kırılmış bakın. Yani evliliği biten balıklar, bitmiş bir evliliğiniz varsa, bir ayrılık yaşandıysa sanki o yüzüğü böyle tutup elinde toparlamaya çalışan birisi var gibi.
Yani karşı taraf bu ayrılıktan mutlu değil, bir şeyleri tekrar toparlamak, çözmek isteyebilir. Çünkü yüzüğü bakın eline almış ve toparlamaya çalışıyor. Kırık bir yüzüğü tekrar düzeltmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bir böyle üzerinize gelen birisi var. Bakın birisi çok üstünüze geliyor sizin. İş yerinizde veya yakın çevrenizde veya ailenizde. Ama bu kişiyi birisi dolduruyor. Dolduran kişiyi de biliyorsunuz. Dolduranı da biliyorsunuz. Üzerinize gelen kişinin aslında size karşı olumsuz düşünmediğini de biliyorsunuz. Ama bu dolduran kişi gerçekten çok etkin ve çok söyledikleri etkiliyor. Üzerinize gelen bu insana küsüyor musunuz? Kırılıyor musunuz? Arkadaşlar ya artık bazı şeyleri böyle, bazı şeylerin mücadelesini, çabasını vermekten yorulmuşsunuz sanki. Yani sizin üzerinize gelen, size baskı yapan birine sırtınızı dönüp gittiğinizi görüyorum. Hani küstüğünüz, kırıldığınız, gönül koyduğunuz durumlar olacak. Bazı şeyleri çözemediğiniz için oradan uzaklaşmayı tercih edeceksiniz. Ama şunu söyleyeyim, uzaklaştığınız yerde o size baskı yapan, sizi üzen insan da çok pişman olacak. Ve ikili vakit 2 hafta sonra veya 2 ay sonra sizi arayacak, size gelmek isteyecek, sizin gönlünüzü almak isteyecek. Arkadaşlar, üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkilerinden doğan durumlar toparlanacak. Şimdi bu arada birisinin, yani sizin yakın çevrenizden birisinin hayatında çok büyük değişiklikler oluyor. Ailenizden biri de olabilir, sevdiğiniz biri de olabilir. Yani hayatında çok büyük değişiklikler oluyor ve siz onun bu hayatındaki değişikliklerin de yanında olacaksınız sevgili balıklar. Koşuşturuyorsunuz, bir oradasınız, bir buradasınız ama bu insanın yanında olmak istiyorsunuz ve onu çok destekleyeceksiniz. Gerçekten çok iyi gelecek bu destekleme. Elinizden geleni de yapacaksınız. Ve bakın bu kişiden daha sonra böyle 2 tane güzel alacağınız bir şey var. Onun size 2 tane iyiliği dokunacak diyor. Yani bu iyilikler sizin gerçekten yerinde, zamanda ihtiyacınız olan herhangi bir şey olabilir. Maddi olur, manevi olur, bir destek olur arkadaşlar. Bu iyiliklerin geri dönüşü olacak şeklinde görünüyor. Bir de sürprizler olabilir. Sürpriz bir hediye gelebilir size. Böyle sürpriz gelişmeler olabilir arkadaşlar. Balık burçları için özellikle böyle görünüyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım.
Şimdi arkadaşlar böyle bir deniz olan bir yere yolculuk, deniz olan bir yere taşınma. Hani hemen demiyorum, belki bir hayaliniz var işte birkaç yıl sonra, bir yıl sonra, her neyse. Uzun ya da kısa vadede. Böyle bir niyetiniz varsa bununla ilgili koşullar gerçekleşebilir. Bayağı böyle mutlu görünüyorsunuz. Yani yaşamak istediğiniz yere taşınmak, yaşamak istediğiniz yerde yaşamak, orada olmak, bulunmak. Bütün bunlarla ilgili enerjileriniz çok yüksek. Zaten her zaman bu çaba ve mücadeleyi de devam ettiriyorsunuz. Karşılığını alacaksınız. Şimdi arkadaşlar sorumluluklarınız çok fazla. Yani her şeyi ve herkesin sorumluluğunu yakın çevrenizden yüklenmişsiniz. Ama birisi var ki çok önemli sizin için. Yani onun iyi olmasını istiyorsunuz. Bu varsa evladınız, yoksa artık kardeşiniz, sevdiğiniz biri, anneniz, babanız. Yani çok gerçekten önemli sizin için. Onun ayağa kalkmasını istiyorsunuz. Onun hayatı güzelleşsin, o güçlensin, o mutlu olsun istiyorsunuz. Onu çok destekleyeceksiniz. Bir ay içerisinde bu kişiyle ilgili sevinçler var. Bayağı mutlu olduğunuzu görüyorum. Ve bir anahtar tutuyorsunuz arkadaşlar elinizde. Almak istediğiniz şey her neyse onun anahtarı elinizde duruyor. Yani neredeyse alacaksınız, neredeyse çok yakın. Ama şunu söyleyeyim, uzun ya da kısa vadede onu alacaksınız şeklinde yorumlanabilir. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.